Arkadaşlar, koşullu ifadelerde kullandığımız bir diğer yapı switch yapısı. Switch yapısı, eğer birden çok kod bloğu varsa alternatif olaraktan hangisinin çalışmasını istiyorsak o bloğun çalışması için kullandığımız efektif bir yapı. Bunun da şöyle bir sintaksi var. Ee, gün diye bir değişken tanımlayalım örneğin ve bu değişkenimize dört değerini verelim. Biz bu gün değişkeninin sahip olduğu değere göre case'ler, durumlar oluşturacağız switch yapısı içerisinde ve hangi case sağlanıyor ise o kod bloğunu çalıştıracağız. Switch dedikten sonra bir kere tab tuşuna bastığımda benim için kod bloğunu otomatik olarak oluşturuyor. Burada switch on dediği anahtarın e, kontrol etme durumunda ilgili değişkeni yazıyorum. Gün değişkenini kontrol etsin ve buna uygun olaraktan case'lerimi oluşturmaya başlıyorum. Ee, burada gün değişkeninin alabileceği değerleri burada belirtiyorum. Mesela gün değişkeni bir değerini alıyorsa ekrana şöyle cout pazartesi olaraktan bir uyarı versin. Daha sonra noktalı virgülle bu satırı tamamlıyorum. E, tüm case'ler için bu şartları yazacak olursam case iki, case üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde. Aynı şekilde değerlerini de yazıyorum. iki, üç değeri, dört değeri, beş, altı ve yedi değeri için case'in. Şimdi ikiye karşılık gelen gün salı, üç için çarşambayı yazıyorum. Şöyle. dört için perşembeyi, beş için cumayı, altı için cumartesi, cumartesi ve yedi için pazar değerini yazıyorum. Default dediğimiz satır ise eşleşen bir durum olmadığında direkt çalışacak kodları belirtiyorum ve break ile komuttan çıkıyorum. Şimdi çalıştıralım. Burada bir hususu özellikle belirtmemiz gerekiyor. Şöyle ki programı çalıştırdığımızda gün değişkenin değeri dörttü. Bakın dört hangi gün için geçerli? Perşembe için. Yani case dört sağlanıyor buradaki gün değişkenin değerine göre. Fakat daha sonra onun altındaki tüm satırlar çalışıyor. Default satırı da dahil olmak üzere biz default için bir şey yazmadık şu anda. Hatta oraya da şöyle cout diyerekten ekrana geçerli bir gün giriniz şeklinde bir uyarı versin istiyorum. Programı tekrar çalıştırdığımda, şunu kapatayım. Çalıştırdığımda burada default satırı da olmak üzere case hangi case sağlanmıştı? dört nolu case sağlanmıştı. Tüm satırları çalıştırdı. Bunun da sebebi şu. Ben hangi case yani durum çalışıyorsa onun altına break komutunu eklemem gerekiyor. Şart sağlandıktan sonra programdan çıksın istiyorum. Tabi bunu da tüm case'lerin altına aynı şekilde eklemem gerekiyor. Çarşambanın, Perşembenin, Cuma, cumartesi ve pazarın altına eklemem gerekiyor. Default'ta zaten break komutu var. Bu break komutu ile o şart sağlandıktan sonra direkt döngüden çıkıp yapıdan şu satıra gelecek. Komple switch yapısının dışına çıkacak. Şimdi çalıştırdığımda kodumu şöyle bakın, perşembe olaraktan direkt e, çıktıyı verdi ve o kod bloğunun dışına çıkmış oldu. Switch yapısı da bu şekilde.